Let's go! Okulda mıyız bak yine? Canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim. Cıvıldak kafamı düşle. Çantamın haline bak. Yüzünde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak. Jöle sürmüş orangutan. İrem Hoca fıttırı. Parmağı da kapıda. Tuttum yolu bir düşün. Kel kafasına. Koca bir özgüvenle açarım kapısını. İşin sonucu yine şartlı tahliye. Oo, ne yapıyorsunuz be ya? Çok bilen orada, az bilen burada. Aklımda tek şey nasıl bir ortam. Yakından gelir, cırtlak bir sesle. Sürekli ağlayan sümüklü selpak. Koca günüm vardı, o da geçti bomboş. Buradan çıkmak istedi, koca oldu pilizon. İşte durmaz çenesi, delinin ta kendisi. Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki ders. Ekmek! Mektepten çıktın, koca bir yolum var. Eve gidecek halimiz yok. Aklıma geldi, akşama işim var. Hele biz ne zaman dinleneceğiz?
Oğlum altı üstü bir kişiye bağırdım. Dönüştü bana dövdü ya.
Merhaba çocuklar. Herkes burada olduğuna göre sanırım yine DV yok. Kızım Melisa, DV nerede? Hocam vallahi bilmiyorum. Ne evde kendisini görüyorum ne de ruhunu. Hiçbir şeyini göremiyorum ben.
Evet, mikrofonu aldığıma göre artık sizi sabah sürprizimi de beklerim be. Aa, galiba sabah sürprizim güzel olacak. Saat kaçta geleceğiz acaba? Lan Gurdik, bak TRT'n var mı lan senin? O zaman yarın plan başlasın. Vallahi bu DV'nin söylediği sürpriz bence bir Hoca ile ilgili bir şey olabilir.
Evet çocuklar,
Oğlum hepsi kantine geçtiler. Biz burada bir şey satamıyoruz. Kantinci ucuz yapıyor. Biz burada zam yapıyoruz. Vallahi kanka he he doğru söylüyorsun he he. Oğlum sen benimle alay mı ediyorsun? Ben burada diyorum ki satış yapıyorum. Sen burada konuşuyorsun he he he.
Selam be ya.
Hoş geldin Gaffurcuğum. Neler oldu bir bilsen.
Selam, benim adım Jinte. Bugün size öğretmeniniz olacağım.
Hocam koskoca Büyük büyük okulda o kadar öğretmen var. Siz, bula bula sizi mi buldular ya? Matematik istiyorum. Berat şimdi.
Bunun tadına bak lanet öğrenci.